They took my money.
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Metin kardeşimle beraberiz. Yeni arabasını tanıtıyoruz. Evet Metinciğim, bize aracından bahsedebilir misin?
Hemen şimdi arkadaşlar bahsedeyim araçtan. Araç Citroen C-Elysée 2015 model, daha 60 binde, özel lansman rengi. Araçta birkaç ufak ekstralar yaptırdık. Onları bir gösterelim. Araçta orange park ampullerine döndük. Turuncu park ampullerine. Altları led beyaz fara döndürdük. Çünkü aydınlatmaları gayet yetersizdi. Şu anda gayet yeterli oldu. Araçta ekstra olarak içine double multimedya uygulaması yaptık. Ayak aydınlatması yaptık. Zaten şu anda kameraman size gösteriyor. Her renk yanabiliyor. RGB bir modeldir. Şöyle hatta arkasını falan da gösterelim. Geri kalanı orijinal bildiğimiz normal C-Elysée. Çokça kullanılan. Araçta ekstra olarak sonradan aklıma gelen kampanaları boyadık. Yani ufak bir çapta aracı görüntüsünü daha iyileştirmek için uygulamalar uyguladık. Şurada gördüğünüz geri görüş kamerası.
Kanka bunların hepsi sana kaça mal oldu?
Ya şimdi geri görüş kamerası çerçevesi double ekranla birlikte 1600'e mal oldu. Çünkü bu araçların double ekranlarının çerçevesi çok pahalı. Ekran normalde 1 lira, 900 lira, 900 TL tarzı bir şey. Ama montajında 80-100 lira arası yaptırabilirsiniz.
Montajından beraber mi?
Gayet öneriyorum. Navmex'in multimedyası.
Başka herhangi bir şey yok değil mi bu arabada?
Başka araçta herhangi bir şey yok. Aracın en çok sevdiğim özelliği gidişi.
Tamam, bir motoruna bakabilir miyiz?
Aynen. Motor pistir ama normal Euro 4 motor. 1.6 92 PS eski kasa Berlingo motorları diyorlar bunlara. Gayet güzel seri bir motor. Yakıtı çok az. Araç hafif olduğu için bak yaprak. Yaprağı alalım oradan.
Bu arabanın orijinali.
<laughs> Bu Citroen'lerde işte Renault'larda olsun falan.
Orijinal.
Şu amasörünü, kaputu niye amasörlü yapmıyor anlamıyorum.
Yani bu biraz maliyetten kaçma meselesi oluyor galiba. Daha çok.
Muhtemelen arkadaşlar aracın motoru da böyle. Araç 1.6 yani 92 beygir, her türlü kapışır sizden.
92 PS. 92 beygir.
Daha 2015 model dedin. Herhangi boya
2015. Hiç hata yok. Ufak tefek bizden önceki sahibinin çizikleri vesaire var.
çizikleri olacak zaten 2015 model arabaya.
Bu arada düşürürseniz de Sefa'ya ulaşın, araba satılık. <laughs>
Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar aracın içi şöyle. Sonradan takılma bir ekran var. Çok güzel olmuş. Kliması falan zaten orijinal. Bu da manuel. Bunların otomatiği yok galiba. Cam açmayı kapama yerleri şurada. Bunları şu kapının oraya koysa daha iyi olurdu. Araç 60 binde 2015 model. Anahtarımız da şöyle. Yani ne diyebilirim size? Bu Renault Stepway, Mitapway var ya, onun gibi bir şey diyebilirim ben size. Aynı yükleme, aynı tonda. Ağırlıklar falan hep aynı. Yani gaza direkt basıyorsun, yapıştırıyor seni. Şöyle göstereyim. Direkt anlıyor yani. Bastıktan birkaç saniye sonra anlamıyor gazı. Bence mükemmel bir ayrıntı. Arkadaşlar arabada şöyle bir plakalık var. Hoş durmuş. Yani şöyle bir daha bir göstereyim. Güzel bir krom detay katmış ona. Araba zaten oradan alındı da Metin? Ordu'dan alındı.
Aynen.
Ordu'dan alındı. Aracın dıştan şöyle bir daha bir gösterelim. Evet, çok fena duruyor böyle ya.
Bu sınıfta bir arabaya göre gayet gerçekten güzel duruyor.
Aynen, şu farlarının sinirli bakış falan. Arkadaşlar normalde şu turuncu lamba park ampulü oluyor. Sinyalde onun üstündeki de.
Sinyal şurada kanka bunlarda. Ya ben Amerikan parkımsı yaptım.
Amerikan parkımsı olmuş. Bence gayet güzel bir detay olmuş. Normalde bu sinyalleri bağlıyorlar.
Aynen.
Dörtleri.
Burada çok hoş durmuyor bu. Biraz değişik bir yerde kalmış.
Olabilir. <laughs> Yani bir şey diyemem. O şeyler sarı da.
Evet. Turuncu.
Bunlar orijinal de.
Orijinali sarı aynı.
Orijinal şeyler. Farlar falan. Yani panjurda falan şöyle güzel bir krom detay var.
Ya mesela bak, bu çok güzel bir ayrıntı. Bu aracın doluluk sadece buna özel eksülü paket oldu. Bizim Caddy'de de biliyorsun eksülü. En full donanım.
Aynen.
Bu İngilizce'de de özel demek arkadaşlar. Yani özel üretim tarzı gibi bir şey sayılıyor.
Otomatik katlanır ayna yokmuş.
Artı 5 beygir arkadaşlar.
<laughs>
Aracınıza taktığınız anda 5 beygir alıyorsunuz.
Evet.
Bakın şu an 92 beygir. Şu an şunu taktım.
Tak. 97 hayırlı olsun.
Hayırlı olsun 97 beygir.
Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu Metin'de kedi de var. Volkswagen kedi. Ama o kedi.
Bu videoya 61 like gelirse onun da videosu geliyor size, tanıtım videosu.
Arkadaşlar o kedi de öyle böyle bir kedi değil.
Yazılımlı 185 PS.
2.0 motor.
Arkadaşlar 3. vitese kadar sarıyor lastik.
<laughs> 2018'de.
Aynen.
2018 model çok çok mükemmel bir araba arkadaşlar.
En full paket.
Yani şöyle de biraz da bahsedeyim bundan. Normal el freni var. Arkadaşlar bu kol dayamasının şöyle cebi var. Burada da şeyin kumandası var.
Orada da kumandamız var.
Bu ayak altın şeylerin.
RGB.
Flash yeri burada arkadaşlar.
Aynen.
Bu bizim.
Onu sonradan oraya aldım. Normalde orijinalde şurada.
Ha, orijinali zaten AUX yazıyor arkadaşlar. Orijinal.
Aynen.
Bu şimdi iptal mi bu?
Aynen.
Çalışmıyor mu hiç bir türlü?
Ya çalışır bağlarsak da ben ondan bir de uğraştırmadım. Şurada mesela gizli bir düğmemiz var. Arka camları kapatmak için.
Arka camları kapatmak için şurada bir düğme var.
Şey var. Ön cam ısıtma gibi sanmayın. Ön cam üfleme, kalifer bu. Arka cam ısıtma.
Arka cam rezistans.
Aynen. Başka da.
Klima şeyleri burada. Bu şu yuvarlak olması da güzel olmuş Metin bence.
Arkadaşlar bakın. Aynen. Bu en full pakette var zaten. Şu ekran vesaire. Şu mesela şu ekran bayağı iyi bir ekran. Ha, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Navigold'un ekranı. Bayağı tablet zaten.
Şey bir de bu normal sese de etki ediyor.
Tabi arkadaşlar mesela bir video açayım size.
Sesini bayağı güçlendiriyor yani.
Bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş, yok senden gayrısı.
Arkadaşlar gayet iyi.
<laughs> Lan tam 9 saniyede. <laughs> Arkadaşlar telif yememek için durdurduk mecbur. Yani şu parlıyor.
Tamam daha çekme Yıldız ablamızı teyip atacak.
Kanka parlıyor abi. Burayı bir kapatsak nasıl kapatacağız anlamadım da. Çok fena yani gözüküyor. Hiç anlamıyorsunuz bile şey olduğunu. Sanki bu orijinalmiş gibi duruyor burada. Şu çerçevesi falan filan.
Ya bu araçta sevmediğim bir şey var arkadaşlar. Şu şanzıman çok fazla yani sağ şu ne yani boşta sanki yani.
Aynen. Çok kanka onu geç. Bir de çok uzun ya vites geçişleri.
Aynen. Ama arkadaşlar bu B segmenti bir araç.
Şuraya baksana.
Bunda ne beklersiniz?
Aa, ona bir şey diyeyim.
Ya bu yakıt.
Kanka ben o A, B, C, D anlamam.
Arkadaşlar kesinlikle yakıt konusunda 30 kuruş 35 kuruş tarzı yakıyor.
Orayı kapatalım.
Gayet yakıt arabası yani.
Şöyle bir daha bir gösterelim. LED. Arkadaşlar bu ledler de kontağa bağlanmış.
Direkt hatta kontağı çıkar zaten bak hemen kapanacak.
Yani şuraya falan takıyorlar ya.
Ha, ondan değil.
Çakmaklar falan, ondan değil. Arkadaşlar şu an kontağa bağlı olduğunu bir göstereyim size. Kapatınca komple kapanıyor. Açınca böyle açılıyor.
Her renk yanıyor.
Aynen.
RGB zaten.
Arkadaşlar bunda bu arabalarda şey yok yani, bagaj açma düğmesi falan yok ya, anahtarla ya da içeride bir düğmeyle açılıyor. Şurada bir bagaj
Onu 3 saniye basılı tutuyoruz.
3 saniye mi?
Evet.
3
Açıldı. Direkt böyle açılıyor. Bir de anahtarlıktan arkadaşlar.
anahtarla. Ya biraz içi kirli.
Burada yıkama malzemelerimiz var.
Kanka bu niye?
Kendin.
Oğlum çok şey, çok ağır lan dedim de açılmıyor mu?
<laughs>
Arkadaşlar bagaj yani geniş.
Aynen.
Tam bir köy arabası <laughs> diyebilirim ben size.
Tam.
Bunu kapatalım şimdi.
Yaşlı bir dedesin.
<laughs> Oğlum yavaş lan.
Karınla köy. Burak vur kanka.
<laughs>
<laughs> Yavaş dayı ne yapıyorsun?
Bu jantlar falan hep orijinal.
Aynen bu eksülü paket jantı gayet güzel zaten, o yüzden değiştirmedik.
Daha araçtan bahsedeceğimiz bir şey yok yani. Yukarı kaldırma aşağı indirme şey var.
O zaten her arabada var.
Evet, ona herkes de var. Hemen sürüş videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu iPhone'larda bu koltuğun buraya koyunca sarsılıyor. Şöyle telefon oluyor yani, şöyle bir göstereyim.
O yüzden arkaya aldık sefayı.
Böyle olduğu için aynen ben şu an çekiyorum.
Şu an teybimiz biraz yavaş, o kadar da olur.
Arkadaşlar gazı çok iyi yiyor.
Arkadaşlar büyük motor yani. Düşünün sizin Megane 1.5, bu 1.6. Biraz büyük bir motoru var.
Aynen o da var. O kapandı da araba, aynen kapandı.
Şöyle gidelim, oradan dönüp geliriz.
Aynen fazla uzaklaşmaya gerek yok zaten.
Aynen. Şurada mesela kim kaldı eski yancı kasisçiler.
Oo, ama gene düz girdi. <laughs> Sürtmesin.
Çok, çok şey olmadı. Kamyon geldi. Çek kamyonu sonra demesinler ki bu niye var.
Aynen kamyon geldi arkadaşlar. Biraz hızlı çıktık. Sürttü sürttü, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi sıfır yüzüne bir bakalım. Lan yüz gözükmüyor.
Arkadaşlar dip gaz yapmıyorum yoksa sarıyor. 100 geldi zaten.
Yüz geldi aynen.
Sarıyor arkadaşlar, o yüzden
Ama koltuğa yapıştırıyor zaten. Video çekmemden de anlamışsınızdır. <laughs> Böyle oldum habire.
şurada mesela şeyler geldi. Kaç litre yaktı.
O ne kanka? Kaç fazla basınca o mu oluyor?
Nasıl geliyor, nasıl gitti? Yo.
<laughs> Ben de ilk defa gördüm.
<laughs> Nasıl geldi gitti bilmiyorum yani.
<laughs>
Zaten daha yeni taktım bunu biliyor musun? Ha, git yani.
İşte bu tam bir telefon gibi, tablet gibi bir şey arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Aynen. Şu an 5 4 3
Çok fena bari ya. Ya direksiyonu normal bir direksiyon, şey tuşu falan yok. Kanka sabitleyici var mı bunda?
var bu arabada sabitleyici. Aynı bu taraftaki bu tarafta.
Müzik açıp kapatma yeri var şurada.
Aynen. Diğer tarafta da aynı şekilde de var.
Diğer tarafta da
Şurada sabitleyici var aynı şekilde.
şöyle yolu çekiyoruz işte biz de. Böyle oluyor.
Nasıl gaz yemesi?
Güzel güzel. <laughs>
<laughs> Kim kaldı eski tofaşçılardan?
Arkadaşlar işte bu videosunun tek şeyi kötü.
Çok uzun.
Çok uzun. Geçişleri falan çok uzun.
Aşırı uzun.
Onlar kısa olsa çok fena da.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar videosunun arada bir oynayacaksınız.
Tabii bu manuel ya. Ben manuel seviyorum kardeşim. Burada da galiba polis çevirmesi var.
Burada polis yok kanka. Arkadaşlar şu an Yomra'nın içindeyiz. Yomra'nın da nasıl bir yer olduğunu bir göstereyim size.
Oğlum polis varmış işte.
Kanka kemerini bağladın değil mi?
Aha.
Tabii polis durdurmayın yani. Sıkıntı yok.
Burayı hep boşaltıyorlar.
Yeni geliyor demek. Bu normalde Yomra'da şu çizgi çizgi olan yollar var ya.
Evet.
Onlar Yomralılar için dümdüz çizgidir. Sağ tarafı komple parktır arkadaşlar.
Aynen.
Yani bu Yomra'da şöyle iki şerit göremezsiniz. Hep tek şerittir. Bari bir Yomra'ya alanına falan
Şuradan gidip o yandan çıkabilir miyiz?
çıkarız kanka.
Bana da öyle geldi.
Sol taraftan gideriz.
Aynen. Ya şey yapmayalım, çok ilerisi tıkanık.
Aynen aynen.
Şöyle biraz ıslat.
Arkadaşlar ben de Metin kardeşimle beraber şu okulda okumuştum. İyi gidi Metin. Şu an değişik bir yola girdik.
Ay arkadaş illa beni çamura sokacak ya.
Eso niye sağ tarafa geldi?
Arkadaş ya. Yol hakkı kimde, onlar ne yapayım ya.
Burası Yomra'nın alt sokağı diyelim.
Aynen.
Normalde Yomra'nın merkezi gibi bir yer. Şu üst sokak. Arabalar hep oradan geçer. İşte en son okuldan bahsediyorduk. İyi gidi Metin kardeşim.
Ey gidi ey gidi.
Azım zamanlarımız geçti orada.
Ne güzel günlerimizi hep hayal ederdik böyle arabalarımızla gezelim.
Aynen.
Allah şükürler olsun nasip etti de başardık.
Maga be.
İnşallah Allah isteyen herkese de verir. Bizden daha iyilerini nasip eder.
Amin amin. Burası da Yomra'da sürücü kursunun park alanı. Sınavda burada yapılıyor değil mi Metin?
Aynen.
Sınavda burada yapılıyor işte paralel park.
Ben burada aldım mesela.
Yani Metin ehliyeti burada almış.
Şurada. Aynen.
Paralel park falan yapılıyor burada. Bu ara basmayı unutmuyoruz.
Çok seri bir araba ya.
Aynen kanki.
Yani arkadaşlar öyle fazla bir şey beklemeyin ama.
Zınk.
Burada tümse unuttuk.
Kimse unuttuk arkadaşlar. Az daha patlıyorduk. <laughs> Burası da Yomra'nın pazar yeri. Ve şu an uçak da var aynen.
Aynen burada bir uçak vardı hatta, duruyor mu?
Uçak da şurada. Zaten çıkacağımız yeri hemen alacaksınız. Oradan şey çıkmıştı.
Oradan.
Kamyon çıkmıştı.
Aynen. Evlat da çek orada. Diğer evlatı.
Görelim onu da.
Aynen. Konu değil mi?
Evet. Ve evlat yatıyor orada. Çok haşin duruyor ya. Şuna bir bak, şuna bir bak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayın. <laughs> Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Aşağıda benim kanalımda bulabilirsiniz. Metin Ay Yıldız.
Metin Ayyıldız.
Aynen.
Dediğimiz gibi <laughs> 61 beğeni gelirse kedilen video geliyor.
Kedi geliyor.
Allah'a emanet olun, iyi seyirler.